Teşkilatımız, Edirne'miz, ülkemiz için hayırlı olsun inşallah. Hepinize teşekkürlerim, meclis üyelerim, il ve ilçe yöneticilerim, değerli basın mensupları. Bildiğiniz gibi Temmuz ayında Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'in teveccühüyle Edirne İYİ Parti İl Başkanı olarak atandım. Üç ay sonra kongre sürecimiz başladı. Ee, ve kongre sürecimizi dokuz ilçemizde başarılı bir şekilde, huzurlu bir şekilde tamamladık. on beş Ocak'ta da e, il başkanlığı seçimimiz var, kongremiz var. Ben de e, bu dönemde il başkanlığına adaylığımı açıklıyorum. Hepimiz için hayırlı uğurlu.
Zaten var.
Şöyle bir şey yapayım.
Geç başkan, geç başkan.
Gel şöyle gel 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 gel. Gel göreceksin ya. Ya geç.
O zaman.